Gerçek Futbol'dan herkese merhabalar. Biraz önce biten maçta Galatasaray deplasmanda Çaykur Rizespor'u dört sıfır mağlup etti. Galatasaray zorlanabilir diye düşünülüyordu. Çünkü Rize deplasmanlarında Galatasaray bugüne kadar genellikle ters skorlar aldı. Ama bugün Galatasaray bence çok net bir futbolla e, pek zorlanmadan e, dört sıfır çok net bir galibiyet aldı. Murat, tekrardan hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk, sağ olun.
Malum korona sürecindeyiz. Hem Galatasaray maçını öncesinde biraz yaşadığın süreci bize anlatabilirsen.
Milli maç arasına girdik. Futboldan uzak kalmıştık. Tam o dönemde e, malum gündemdeki rahatsızlığa yakalandık. Uz- karantina sürecine girdik. Biraz zor geçti. İlk dört beş gün çok sıkıntılı. E, işte belli semptomlar var. Onların çoğunu yaşadım ben. E, işte titreme, halsizlik, iştahsızlık, üç dört gün nefes darlığı. İşte insanı yani psikolojik olarak yoran bir süreç. Kapalı bir odadasın. O tarafı da var. Yani kimse bana bir şey olmaz demesin. Yaşına da güvenmesin bence. Yani ağır geçebiliyor. Kimde nasıl tesir edeceğini kimse, yani doktorlar bile bilemiyor. Kimde nasıl tesir edeceğini bu hastalığın. Yani hiç bu işin şakası yok. Ben onu anladım. Rabbim ikincisinden korusun, öyle diyelim. Çünkü şu an Yılmaz Vural ikincisini geçiriyor ve yoğun bakımda ve entübe de edilmiş herhalde. Solunum cihazına da bağlanmış. Gencine mencine bakmıyor bu iş. İnsanı yıpratıyor. Hem fiziksel hem psikolojik olarak. Yani herkes dikkat etsin. Ben öyle öğüt verebilirim. E, bu süreçte benim tavsiyem, ben geçirdikten sonra da ona çok dikkat ediyorum. Kesinlikle vitamini bol şeyler tüketsinler. Abur cuburdan kaçınsınlar. Nisan'a kadar herhalde aşılanamayacağız. Yani bu süreci çok dikkatli geçirsinler. Ben öyle söyleyeyim yani. Galatasaray en son Sivas maçını izlemiştim deplasmanda. Oradaki futbola yakın futbol oynadı. Çok pas yaptı. Önde pres kanallarını çok iyi kurdu. Oğulcan, Emre Kılınç, Emre Akbaba baktım. Fizik kalitelerini de çok yukarı götürmüşler. Ya da Galatasaray'daki tek sıkıntıyı ben kendim şöyle gördüm. Birinci ve ikinci bölgedeki oyun kalitesini üçüncü bölgeye yansıtamıyordu Galatasaray. O da becerikli ayaklar lazım orada. Galatasaray çok rahat pozisyona girebiliyor. Yani ilk gole kadar da direkten dönen toplar var, kaçan goller var. Diagne'nin kaçırdığı goller var. Yani pozisyona giriyor ama üçüncü bölgedeki ayak kalitesi biraz zayıf Galatasaray'da. Ee, zaten penaltı pozisyonu oldu. O da golle sonuçlanınca içeri rahat gitti Galatasaray. Dönüşte ikinci yarının başında tekrar oyun istikrarını koruyup ikinci golü bulduktan sonra zaten maç bence o saatten sonra bitti. Yani Galatasaray'ın ben oyun Hevesini, heyecanını, o pas istasyonlarını, oyun akışkanlığını çok beğendim. Bu maçta da, Sivas maçında da çok beğenmiştim. Rize'nin etkisiz futbolunda Galatasaray'ın oyun kalitesinin yüksekliği çok etkiledi. Rize kötü kimse diyemez. Galatasaray çok iyi top oynadı çünkü. Galatasaray, benim şu an gözlemlemem şu, bir maça bakmıyorum ben bu Rize maçına. Bu oyunu düzenini bozmaz. Devre arasına kadar Fenerbahçe ile üç dört puan farkı korursa e, devre arasında da dört beş oyuncunun ismi geçiyor ki önemli isimler. Onları da alırsa ikinci yarı tadından yenmez bir şampiyonluk yarışı olur bence. Evet.
Birtan, e, senden de bir kısaca genel bir maçın özetini alabilir miyiz?
Bugün özelinde en çok e, konuşulan konu aslında Loic Remy'nin oynamaması konusuydu. E, sosyal medyada da maç esnasında ve maçtan sonra da e, Stefan Thomas'ın neden oynatmadığına dair e, soru işaretleri vardı. E, Remy başlasaydı Rize'nin e, futbolu biraz daha etkili olabilirdi benim e, görüşüme göre. Aynı şekilde Fernando ve Onur Bulut da e, Rize için çok önemli oyunculardı. Galatasaray tarafında Diagne muhtemelen bu maçla beraber e, kendini bulmuştur. Daha çok havaya girer. Çünkü bir forvet oyuncusu için gol atmak e, çok önemli. Aynı şekilde ben Taylan'ın da performansının bundan sonra çok daha fazla artacağını düşünüyorum. Harika bir gol attı çünkü. Genel hatlarıyla Galatasaray e, yani senin de söylediğin gibi güle oynaya bir e, deplasman galibiyeti aldı. Çok zor geçeceği tahmin edilen bir deplasmandan çok kolay bir galibiyet aldı. Maçın başlarında Gökhan Akkan çok etkiliydi. Bayağı güzel kurtarışlar yapıyordu. Ee, sonraları ilerleyen dönemde o da takım arkadaşlarına ayak uydurdu. Yani Rize iyi gidiyordu. Bugün tökezledi yani. Bu
Evet, ben bugün Galatasaray'da en çok dikkati çeken husus bence e, geçen haftayla kıyaslarsak hatırlıyorsun Birtan, e, Kayseri maçından sonra e, yine Galatasaray çok pozisyon bulmuştu o maçta da. İşte kaçan goller vardı. Bunun maç nasıl bir bir bitti? Belki Kayseri'nin bir tane kaleye bulan top vardı. Bugünkü Rizespor'un e, yakaladığı veya yakalayamadığı pozisyonlarla aynı durumdaydı Kayserispor'da. Ama oradaki e, maç sonrasında hani Galatasaray'ın bu kadar gol pozisyonu bulmasına, yani Kayseri maçı için konuşuyorum, kaleye gitmesine rağmen e, maçı kazanacak havası yoktu diye bir yorumum vardı.
yoktu.
Bu maçta işte daha onuncu dakikada bile yani yaklaşık iki üç kere bayağı ceza alanına tehlikeli olabilecek şekilde girdiler. Yani ben bu maçı alacağım diye Rizespor'a daha onuncu dakikada bence mesaj çok net olarak verdiler.
Özellikle Diagne ve Emre Akbaba'nın aşırı hareketliliği, yani topu devamlı kendilerini göstermeleri, pas opsiyonlarını çok fazlalaştırdı ve o, o sayede de Galatasaray çok rahat ceza alanına girebildi. Yani sanki Rizesporlar e, hiç savunma yapmıyorlar gibi gözüktü bir ara. Halbuki o Galatasaray'ın fazla, yani oyuncuların fazla hareketli olmasından kaynaklı bir şeydi. Çünkü hakikaten hiç kimse yerinde durmadı. Artı Emre Kılınç, Emre Kılınç yerinde oynadı. Bence bu çok önemli bir faktördü.
Aynen.
Ee, yani orta sahada Emre Akbaba da herhalde fiziği de son biraz da antrenman yaptıkça güçlendi. E, o artık orayı alınca Emre Kılınç da kendi yerinde Galatasaray'ın oyun içindeki pas akışını hızlandırdı. Herkes şunu çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bir büyük takımla, bir Anadolu takımıyla oynadığı bir maçta eğer Anadolu takımından birisi on kişi kalıyorsa ve de büyük takımda işte penaltıyla ilk golünü buluyorsa o maç zaten Anadolu takımı için bitmiş demektir. Oradan sonra kolay kolay bir büyük takıma karşı maçı çeviremezsiniz. Şimdi böyle bir maçta yani bu kadar dediğim gibi Galatasaray'ın üst düzey performansının olduğu, rakibine çok e, üstün olduğu bir maçta hani Anadolu takımının bir oyuncusunun on numarasının e, iki tane sarı kart, yani o el işte açma olayından kaynaklı iki sarı kart görüp on kişi kalması, artı ilk golün de penaltının da aynı yine benzer şekilde bu şekilde olması maçın talihsizliği bence. Yani bu böyle bir şey olmamalı. Bu normalde hani konuşmuyoruz şeyleri ama şu maçta olmaması gereken bir şeydi. Dediğim gibi Galatasaray zaten e, hiç e, tartışmaya mahal vermeyecek bir şekilde e, üstün bir futbol oynadı.
Fatih Terim futbolcularından bağımsız kafasında bir futbol düzeni kurmuş. Sivas ve bu maçta ben o düzeni gördüm. Kim girerse çıksın ben bu düzenden vazgeçmeyeceğim diyor.
E, Falcao iyileşirse sen olsan e, Diagne'yi kesip Falcao'yu oynatır mısın?
Şu an Falcao dönüşünü bilmiyorum. Yani nasıl dönecek?
Ya son performansına göre dönse.
Erzurum maçındaki performansına bakarsan ben Falcao'yu oynatırım.
Bence Galatasaray'ın e, Fatih Terim'in de en büyük sıkıntılarından biri, yani bu da tabii iyi bir sıkıntı tabii, şu olacak, e, eksikler döndüğü zaman e, yani Falcao, Babel, Belhanda. Şimdi bu üç tane oyuncudan bahsediyoruz. Bunları oynatmamak
Üçünü aynı anda ilk on birde oynatmaz. Ben zannetmiyorum.
bence de oyna, zaten oynatmaması lazım. Yani çünkü son iki haftadır, üç haftadır Galatasaray'ın e, takım olarak e, bir artı yönde bir gidişatı var.
Evet.
Biraz daha istediği futbol, hızlı futbol, pas, e, bol pas yapan ama hızlı pas yapan, yani topu eveleyen geveleyen değil, e, topu çabuk ceza alanına e, taşıyabilen takımı biraz daha oluşturuldu gibi.
Evet. Evet.
Diagne ve Falcao mu? Tabii ki güçlü bir fizikman Falcao'yu her zaman tercih edersiniz.
Bugün Diagne benim kafamda bir forvet ne yapabilir? Hepsini yaptı açıkça söyleyeyim. İlginç, araya paslar da attı hiç görmediğim şekilde. Yani Diagne'ye bugün hiç kimse bir şey diyemez. Yani, evet.
Emre Akbaba'yı da dediğim gibi şeyden göz ardı etmemek lazım.
Yani sadece şurada evet.
Maç boyunca oraları girdi. Hep aradı. E, bir iki tane yine Diagne'ye pas e, kesti. Çok güzel. Hem ilk yarıda hem ikinci yarıda Diagne şey yapamadı, yetişemedi. Yani toplardaydı.
Morozcuk birini engelledi. yüzde yüz gol pozisyonu.
Em- Emre Akbaba geçen hafta da ş- biraz şanslı olsaydı geçen hafta maçın yıldızı olabilirdi.
Golü bulurdu. Evet. Yani o ilginç bir futbolcu bence. Galatasaray'ın şu anda sahip olduğu en özellikli futbolculardan bir tanesi. Beşiktaş'ta hatırlarsınız e, Ahmet Hasan vardı e, Gençler Birliği'nden.
Evet.
E, Ahmet Hasan seksen beşte oyuna girse mutlaka ki bir gol pozisyonuna girerdi. Öyle bir futbolcuydu.
Evet.
Veya Galatasaray'da Jardel işte nerede duracağını falan çok iyi bilir. Hep bir pozisyona girerdi. E, Emre Akbaba da o tarz yani. Ne özelliği var bu adam dediğiniz zaman hızlı değil, kafa toplarında etkili değil. Ya uzaktan net şutları var mı? Yani şut atıyor ama yani öyle bir özelliği yok.
Alany Alanya'da iyi iyi vuruyordu.
Ee, en büyük özelliği hep doğru yerde, e, tehlikeli yerlerde toplu buluşması. O çok büyük bir özellik bence. Büyük takımlarda oynayabilmek için. Fenerbahçe'yle ve Alanyaspor'la Galatasaray'da bu formuyla o kesin üç takım arasında e, en azından ilk yarı bitene kadar şampiyonluk yarışı geçecek gibi. Yarın
İnşallah yarın da güzel bir derbi olur. Futbola doyarız ya.
evet, biz, biz onu değerlendirdik zaten.
Şu an
Bir yayın yaptık. Senden de kısaca derbi yorumu alalım Murat o zaman.
benim gözlemlemem maç Fenerbahçe'nin kontrolünde geçer. Beşiktaş bence kontratak yoluyla gol arayacak bence. Beşiktaş'ta benim gözlemim kadar eksikler hala var. E, Fenerbahçe iyi bir takım, diri bir takım. Ben Fenerbahçe ben net favori diyorum yani.
Bence de stoperler olmadığı için Wellington ve Vida yok. Stoperden Montero ve Necip oynayacak Beşiktaş'ta. O yüzden onu kendisi aslında kabul etmeyecektir e, diye düşünüyorum. E, şimdi zayıf halkanızın üzerine oyun kurmanız pek e, şey gelmiyor bana açıkçası. Doğru bir strateji gibi gelmiyor. Net bir skor tahmini alacağım senden. Bir tam bir bir dedi. Ben üç bir Fenerbahçe kazanır dedim. Senden de bir tahmin alalım.
Ben de şöyle söyleyeyim. iki sıfır Fener alır, ben de öyle söyleyeyim. Yarın Konya Alanya'yı yenerse ben kimse şaşırmasın derim yani.
Ben Alanya'nın kolay kolay puan kaybedeceğini hiç zannetmiyorum ya. Ya Alanya çok üç tane gol yedi ya.
Ben de şöyle söyleyeyim, Konya yenilmez o maçta.
Abi şu ana kadar üç tane gol yediler.
Konya yarın yenilmez. Benim tahminim o. Yani en kötü berabere biter o maç.
Evet, şu ana kadar üç gol yemesi hakikaten ilginç bir istatistik. Ben de Alanyaspor'un yoğun maç trafiğine girene kadar e, maç yani puan kaybedeceğini pek düşünmüyorum ben de. Bakalım yarın iki maçta güzel olacak. Ee, akşam artık dokuz dokuz buçuk gibi maç bitiminde tekrar e, yayında görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sağ olun.